Sokağa çıkma kısıtlaması bu hafta dört gün olacak. Açıklamayı kabine toplantısı sonrası Cumhurbaşkanı Erdoğan yaptı.
on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz Mayıs tarihlerinde yine sokağa çıkma sınırlandırması uygulanacaktır.
Kısıtlama yapılan il sayısı ise on beş ile düşürüldü. Adana, Diyarbakır, Mardin, Trabzon, Ordu, Denizli, Kahramanmaraş, Şanlıurfa, Tekirdağ giriş çıkış sınırlandırılması kaldırıldı. Yasak on dört büyükşehir ve Zonguldak için geçerli olacak. Sokağa çıkma kısıtlamasının olduğu on altı Mayıs Cumartesi ve on yedi Mayıs Pazar günleri market, bakkal, manav, kasaplar ve online satış yapan işletmeler de kapalı olacak. Kısıtlamanın olduğu on sekiz Mayıs Pazartesi ve on dokuz Mayıs Salı günleri marketler, bakkallar, manavlar ve kasaplar on on altı saatler arasında faaliyet gösterebilecek. altmış beş yaş ve üstündekiler on yedi Mayıs iki bin yirmi Pazar günü on bir on beş saatler arasında yürüme mesafesiyle sınırlı olmak üzere sokağa çıkabilecek.
Yaşlılarımız on yedi Mayıs Pazar günü on bir ile on yedi saatleri arasında sokağa çıkabileceklerdir. yirmi yaş altı da yirmi Mayıs Çarşamba ve yirmi iki Mayıs Cuma günleri iki grup halinde sokağa çıkmayı sürdürecektir.